İskele, mükemmel dinlenme ve güzel deniz gün batımları ile eş anlamlıdır. Kıbrıslılar buradaki Long Beach nedeniyle bu şehri geleceğin Miami'si olarak şaka yolla adlandırıyorlar. Çünkü Kuzey Kıbrıs 2021 yılında Forbes dergisinde deniz kenarında mülk satın almak için en iyi yer olarak anıldı. 10 yıl önce burada küçük bir köyden bahsedilmişti. Şimdi ise bu, aktif olarak gelişen ve tatil köyleriyle inşa edilen yeni bir modern bölge. Sadece 10 yıl önce burada küçük bir köy dışında hiçbir şey yoktu. Burası modern bir bölge. İskele Long Beach popüler. Sahilde spor aletleri ve restoranlar var. Burası cazip bir yer. İskele, özellikle kumlu Long Beach sayesinde turistler ve mülk alıcıları arasında popüler. Bu plajın düzenlenmiş sahil yolunda koşu ve bisiklet yolları yapıldı. Açık hava spor aletleri kuruldu ve hem çocuklar hem de yetişkinler için birkaç restoran ve bir eğlence parkı açıldı. Denizin yavaş derinleşmesi, altın rengi kum ve gelişmiş altyapı. Bir tatil ve yaşam için başka neye ihtiyaç var? Nazik deniz rotası, altın rengi kum, gelişmiş altyapı. Bir tatil ve yaşam için başka neye ihtiyaç var? Köyün içinde bir devlet okulu, büyük bir süpermarket, bir banka şubesi, birçok mağaza ve kafenin yanı sıra belediye binaları da bulunmaktadır.
Eğer çocuklarınızı özel bir okulda veya üniversitede eğitmek isterseniz, İskele sadece 10 dakika uzaklıkta NIR ESP Koleji var. Ayrıca Komagusta'nın merkezinde Kıbrıs'ın en büyük üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi bulunuyor ve buraya 15 dakikada ulaşabilirsiniz. Bugün İskele, deniz kıyısında inşa edilen tatil köyleri sayesinde Kuzey Kıbrıs'ın popüler bir tatil beldesi haline geldi. Bu tatil köyleri hem satın alma hem de kiralama açısından yüksek talep görüyor. Bu bölgede Kuzey Kıbrıs'ta mülk edinme için en uygun koşullar mevcut çünkü inşaatçılar 6 yıla kadar faizsiz taksit imkanı sunuyorlar. İskele genellikle otel tipi büyük kompleksler inşa ediliyor. Bu komplekslerin içinde havuzlar, restoranlar, su parkları, spor ve spa merkezleri, tenis kortları, eğlence ve eğitim merkezleri gibi gerekli tüm altyapı mevcut. İskele gayrimenkul fiyatları her yıl %8 ile 12 oranında istikrarlı bir şekilde artıyor ve bu da çok sayıda yatırımcının ilgisini çekiyor. Berrak Akdeniz'in kıyısında rahatça dinlenmek veya döviz cinsinden istikrarlı bir gelir elde etmek için gayrimenkul satın almak istiyorsanız İskele bunun için idealdir. Bize tanıtım turuna gelin ve bunu kendiniz görün. Sonraki incelemelerimizde Kuzey Kıbrıs'ın diğer bölgeleri hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. Kanalımıza abone olun, yeni videoları kaçırmayın ve Leverage Investments ile birlikte Kuzey Kıbrıs'ı keşfedin.